Bebekler neden ağlar? Bebekler ağlayarak iletişim kurarlar. Özellikle de ilk çocuklarını kucaklarına alan anneler, bebeklerinin ağlamaya başlamasıyla beraber büyük bir paniğe kapılabilmektedir. Oysa ki ağlamak, bebeklerin iletişim kurma yöntemidir. Konuşmayı henüz bilmeyen bebekler, ihtiyaçlarını ağlayarak dile getirmektedir. Yani bebek acıktığı zaman ya da bir yeri ağrıdığında bu sorunlarını dile getirmek için ağlamaya başlamaktadır. Bebeklerin ağlaması o an için bir ihtiyacı olduğunu göstermektedir. Zaten anne ile bebeğin geçirdiği zaman arttıkça bir süre sonra anne bebeğin ağlama tonundan ihtiyacını hissetmeye başlar. Yapılan araştırmalar bebeklerin ağlama dili olduğunu ortaya koyarken, yine annelerin büyük bir kısmının bu dili hiç fark etmeden öğrendiklerini göstermektedir. Bebeklerin ağlama şekilleri o anki ihtiyacını gösterir. Bebek hiç durmadan aralıksız ağlıyorsa bu durum bir sancısının olduğunu göstermektedir. İlgi isteyen bir bebek kucağa alınmasının ardından ağlamayı keserken, örneğin gaz sancısı olduğu için ağlayan bir bebek kucağa alındığında da ağlamayı sürdürür. İlk günlerde bebeğinizin niçin ağladığını anlamanız zor olacaktır. Ancak bu durumun geçici olduğunu unutmamanız ve her ne kadar zor olsa da ağlama atakları esnasında sakinliğinizi korumanız size yardımcı olacaktır.